Ben Ceren Çelik, Bursa Özlüce Doğa Koleji'nden mezun oldum. Bu sene yerleştirme eşit ağırlıkta 573. olarak Boğaziçi Psikoloji'ye yerleştim. Çalışmaya ilk başladığımda Boğaziçi'ni hayal etmiştim ama Boğaziçi olmaz mı, başka bir yere nereye giderim acaba diye düşündüğüm zamanlar oldu yani. Her zaman kesin Boğaziçi'ne gideceğim demedim ama aklımda hep en yüksek yaptığım takdirde Boğaziçi Psikoloji vardı. Açıkçası temelim iyiydi diyebilirim. Hani bu konuda dürüst olmak gerekirse her şeyi son sene yapmadım. Yani 12. sınıfa geldiğimde sözel dersleri bir kenara bırakırsak matematikten pek eksiğim yoktu. Sözeller unutulabiliyor ama Türkçe ve matematikten hani eksikle gelmedim 12. sınıfa. Sadece biraz daha alan derslerinden, işte tarih, coğrafyadan unutarak geldiğimi söyleyebilirim yani. Bizim okul Raunt'la anlaşmalı olduğu için ben 9. sınıftan beri aslında Raunt'a aşinayım. 9 ve 10. sınıfta o kadar sınav bilinci olmadığı için hani Raunt'u çok aktif kullandığımı söyleyemeyeceğim ama 11-12'de özellikle alan seçtikten sonra sözel dersler için kullandım. Hatta şeyi söyleyebilirim, 11 ve 12'de sözel dersler için Raunt'un kitapları dışında başka bir kaynak çözmeden girdim sınava. Gayet de yeterli oldu yani benim için. En çok bunu söyleyebilirim yani. Raunt'u açıkçası dijital bir öğrenci koçu gibi tanımlayabiliriz. Çünkü sunduğu kaynaklar bir yana işte tercih listesiyle, YKS yakınsamasıyla, o Türkiye geneli sınav dereceleriyle gerçekten koçluk yapıyor. Bunun dışında ne kadar işte soru çözdüğümüzü, diğer insanların ne kadar soru çözdüğünü de tuttuğu için aşağı yukarı fikir sahibi olmamızı da sağlıyor. Aslında en temelde koçluk yapıyor diyebilirim. Yani sınava hazırlıkta 11. sınıfta bir dershane deneyimim olmuştu. Daha sonrasında oradan memnun kalmadım. Yani dershane sisteminden memnun kalmadım. Ve 12. sınıfta okul açıldı. Okul açıldıktan sonra Raunt'u kullandım. Bunun dışında okula gittim ve bazı temel konularda özel ders aldım. En büyük avantajı basılı kaynakların tabii ki çok pahalı olması yani ve gün geçtikçe artıyor olması. Üstelik tek bir kaynak, tek bir dersten yetmesi mümkün değil. Ya elbet bunun konu anlatımı, test kitabı, denemesi, çok çeşitli şeyler almak gerekiyor. Ya maddi olarak çok yük. Dijitalin en büyük avantajı bu bence. Bunun dışında çok kompakt. Yani her yerde Raunt'a ulaşabiliyoruz. Sadece ya üniversite sınavı çok uzun bir süreç olduğu için sadece odamdaki masanın başında geçmiyor. Zaman zaman başka yerlerde çalışmak istiyoruz. Hani sıkılıyoruz. Bu süreçte dijitalin en büyük avantajlarından biri her yere taşınabilir olması. Biraz da ben açıkçası ilk başlarken her şeyi yazarak çalışıyordum ama bu biraz zaman kaybı yani. Konu anlatım videosu izlemek, sadece gerekli yerleri not almak. Bunun dışında özetleri internetten indirmek, onun üzerinden çalışmak. Raunt böyle şeyler de sağlıyor. Bence en iyi yönleri bu. Açıkçası Ben sözel hocalarını daha çok dinledim ve biraz da vakitle ilgili problem yaşadığım için hızlandırıp dinledim. Ya hocalar bunu bilseydi 2x'e konuştuklarını bilmiyorum ne düşünürlerdi yani. Vakit kazanabilmek için ben çözüm videolarını da hızlandırıp izliyordum. Ya onlar kendilerini videoyla görseler iyi olur yani. Benim için en çok kullandığım deneme sınavları. Yani bana en çok faydası dokunan kısım denemeleri oldu. Bir de şöyle bir şey var. Ben sene içinde o sınavlara girdikten sonra işte bizim okuldaki rehber öğretmen soruyordu. Hani sınav nasıldı, bir sizin değerlendirmenizi alayım diye. Ben raunt için hep şey diyordum. Yani güzel geçti ama herhalde gerçek sınav böyle gelmez. Güzel geçti ama gerçek sınav böyle gelmez. Sonra bu sene YKS'ye girdim, tam öyle geldi. Bunu sınavdan sonra okuldaki herkese de söyledim. Yani öyle düşünmemek lazım. Gerçekten sınava girdiğimde tam öyle geldi ve hani sınav senesi boyunca öyle dediğim için biraz pişman oldum. Güzel yani, denemeleri bence bayağı iyi. Ya birazcık kişilik özellikleriyle de ilgili ama eğer kendi başına çalışabilen, illa biri onu sıkmadan çalışabilen öğrenciler için bence raunt daha uygun. Öğrencinin de bu noktada işte kendini tanıması önemli ve bunu kendi koordine edebilmesi önemli. Eğer bu şekilde kullanabilecek bir öğrenci ise bence raunt çok faydalı. Çoğu açıdan da avantajlı. Ben tavsiye ederdim. Özellikle AYT'de ilk roundla çalışmışım dediğim bir an oldu. Çünkü kitapçığı açtım, matematikten başlıyordum. Bir iki soru çözdüm ve sınavın çok zor olmasını bekliyorum böyle. İnanılmaz bir şey gelecek, kimse yapamayacak. İşte biraz iyi yapıp öne geçeceğim falan. Çözüyorum, çözüyorum. Gerçekten raunt denemeleri gibi geldi ve o an içimden düşündüm yani. İyi ki o raunt denemelerine girmişim. Annem eğitimci olduğu için round'un nasıl çalıştığına hakimdi aslında ama babam için aynısını söyleyemem. Biraz daha bilgisayar başında vakit geçirmeye, oradan ders çalışmaya karşı ön yargılıydı. Ama sonuçta artık her şey online'a evriliyor. O yüzden ben herkesin de alışacağını düşünüyorum. Özellikle kağıt kalem bir kez bıraktıktan sonra gerçekten bir daha geri dönmek istemiyor insan. Sözel dersleri için kesinlikle hazırlar. Hatta fazlasını da verir yani. Çok detaylı ve sorular çok kaliteli. Aslında Boğaziçi Psikolojiyi bitirdikten sonra yine Boğaziçi bünyesinde kalmayı, yüksek lisans, doktora yapmayı, akademide kalmayı istiyorum. Ama okula girdikten sonra da kendimi birazcık okuldaki o ortama bırakıp hani ne istediğimi biraz daha keşfetmeye çalışacağım. Öncelikle yani teşekkür ederdim. Gerçekten sonuçta fiziksel olarak tanışmamış olsak da oradaki hocaların, o soruları hazırlayanların emeği var yani. Bunun dışında da açıkçası bu böyle şeylere devam etmelerini isterdim. Yani gerçekten herkesin sınava en üst düzey kaynaklarla hazırlanma şansı yok yani. Birebir özel ders, dershane, özel okul. Bunlar biraz daha lüks şeyler. O yüzden açıkçası devam etmelerini dilerdim.